Dağların yüksekliği, bir gölün izdüşüm alanı, bir akarsu vadisinin uzunluğu. Yukarıda verilen değişkenlerden hangileri ölçek yardımıyla hesaplanabilir? Ölçek yardımıyla arkadaşlar alan hesaplanabilir. Aynı zamanda uzunluk hesaplayabiliriz. Fakat dağların yüksekliğini sadece ölçekte hesaplayamayız. Dolayısıyla bu yanlış olur. Bunun için eğimi bilmemiz gerekir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. iki ve üç alan ve uzunluk ölçeklerden yararlanılarak hesaplanacağı için cevabımız E. Aşağıdakilerden hangisi büyük ölçekli haritalara ait bir özellik değildir? Büyük ölçekli haritalar arkadaşlar, haritası çizilen alanlar küçüktür. Ölçeğin paydasındaki sayı küçüktür. Evet, rakam küçüktür. Rakam büyüdükçe, paydadaki rakam büyüdükçe ölçek küçülür. Küçültme oranı azdır. Evet, büyük ölçekli haritalarda küçültme oranı azdır. Yani daha az küçültülmüştür alan. Haritası çizilen alan için verilen ayrıntı fazladır. Bu nedenle de daha ayrıntılı haritalardır. Hata payı fazladır. Bu yanlış verilmiş arkadaşlar. Büyük ölçekli haritalarda hata payı az, küçük ölçekli haritalarda hata payı fazladır. Cevabımız bu nedenle C. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi haritanın ölçeğine bakılarak tespit edilemez? İki kent arası kuş uçuşu uzaklık tespit edilebilir arkadaşlar. Ölçekle uzaklık hesaplanabilir. Denizlerin yüz ölçümü. Evet, yüz ölçüm alan hesaplanabilir. Bölgenin kuzeyi güneyi arasındaki mesafe uzaklık hesaplanabilir. Demir yollarının uzunluğu. Evet, ne dedik? Uzunluk ve alanlar ölçekten hesaplanabilir. Kullanılan sembol ve işaretlerin anlamı ise haritanın sonunda yer alan lejantta yer alır. Lejant bize açıklar. Ölçekten yararlanmayız bu konuda. Cevabımız lejant E seçeneğidir. Ölçekle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kesir ölçekte pay daima birdir ve birimi santimetredir. Evet arkadaşlar, kesir ölçek bir bölü diye başlar ve birimi ne olursa olsun rakam santimetredir. Yani yukarıdaki de aşağıdaki de santimetredir. Doğru. Kesirli ölçekte paydadaki sayı büyüdükçe haritası çizilen alan da büyür. Evet arkadaşlar, kesirli ölçekte paydadaki sayı büyüdükçe ne olur? Gösterilen alan büyür, harita küçülür. Dolayısıyla küçük ölçekli bir harita olur. Bu doğrudur arkadaşlar. D seçeneği grafik ölçek harita ve gerçek uzunluğun bir doğru üzerinde gösterilmesiyle oluşur. Evet, grafik ölçek dediğimiz çizgi ölçek arkadaşlar, bir çizgi üzerinde gösterilerek oluşan ölçeklerdir diyebiliriz.
Grafik ölçekte sıfırın başlangıç noktasının solundaki kısım daha küçük uzunlukları ölçmek için kullanılır. Evet, solunda bir kısım vardır. Burada daha ayrıntılı alanlar bulunur ve dolayısıyla daha küçük alanları ölçmek için kullanılır. Bu da doğru. C seçeneğine gelince kesir ölçek haritalar fotokopiyle büyütülüp küçültüldüğünde değişebildiği için daha doğru sonuçlar verir. Hayır arkadaşlar, kesir ölçek fotokopiyle büyütülse küçültülse gene aynı rakamı verecektir. Dolayısıyla burada yanlışlık olur. Bunun yerine ne olmalıdır? Kesir ölçek değil, çizgi ölçek haritalar ile fotokopiyle büyütülüp küçültüldüğünde değişebildiği için daha sonuçlar verir. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki çizgi ölçekte her bir çentiğin değeri iki santimetredir. Buna göre çizgi ölçeğin kesir ölçek değeri aşağıdakilerden hangisidir? Bu tip sorularda arkadaşlar iki santimetre çentik aralığı verilmiş. Yani çentikler arası iki santimetre. Bizim için kesir ölçeğe çevirmek için bir santimetrenin neye denk geldiğini bulmamız gerekiyor. iki santimetre neye denkmiş? Birlikte bakalım. iki santimetrenin denk olduğu rakam onmuş. iki santimetre eşitmiş on kilometre. E, o zaman bir santimetre kaçtır? Tabii ki yarısıdır. beş kilometredir. O zaman ben kesir ölçeğim ya hepsi santimetre cinsinden ve bir santimetrenin neye denk geldiyse bir bölü beş kilometreye denktir. Ama böyle bir ölçek olmayacağına göre ve ben biliyorum ki kesir ölçekte cinslerin hepsi santimetre olması gerektiğine göre bu beş kilometreyi benim neye çevirmem gerekir? Santimetreye. Kilometre santimetreye çevrilirken bir, iki, üç, dört, beş sıfır atılır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız bir bölü beş yüz bin yani A seçeneğidir. bir bölü yedi yüz bin ölçekli bir haritada dört santimetre kare olarak ölçülenen bir göl gerçekte kaç kilometre karedir? Burada bizden gerçek alanı sormuş. Gerçek alanı bulmak için harita alan çarpı ölçeğin paydasının karesi işleminden işlem yapabilirsiniz. Harita alan kaç santimetre verilmiş? dört verilmiş. Ölçeğin paydası çok yüksek bir rakam. Bunu kilometreye çevirebilir miyiz arkadaşlar? Evet, beş sıfır silebiliriz. Yani yedinin karesiyle işlem yapabiliriz. dört çarpı yedinin karesi yedi kere yedi kırk dokuz olduğuna göre dört çarpı kırk dokuz arkadaşlar yüz doksan altı yapacaktır. Cevabımız bu durumda yüz doksan altı kilometre kare. D seçeneği.
Yukarıdaki görseli verilen yöntemle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Coğrafi bilgi sistemi ile ilgili durum verilmiş arkadaşlar. E, coğrafi bilgi sisteminin de arkadaşlar veriler bir düzen içinde depolanır. Toplanan veriler mekansal koordinatlar ile saklanır. Doğru. Bilgisayarlardan yararlanarak hızlı bir şekilde düzenlenir. Çeşitli analiz yöntemleri kullanılarak hazırlanır. Evet, veriler değiştirilemez. Hayır, veriler değiştirilebilir arkadaşlar tabii ki. E, çünkü coğrafi bilgi sistemlerinde veriler tabii ki değiştirilir. E, yeni bilgiler eklenir. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki haritada gösterilen A, B ve C kentlerinin arasındaki kuş uçuşu uzaklık toplamda kaç kilometredir diye soruyor arkadaşlar bize. A, B, C kentleri arasındaki uzaklığı birlikte bulalım. Öncelikle A, B arasındaki kuş uçuşu uzaklık en yakın iki nokta arasındaki uzaklık olarak düşünebiliriz. Yani A, B arasındaki bu uzaklıktır. B, C arasında da bu uzaklıktır. Peki nasıl bulacağız? Bir elimize neyi alacağız? Bir cetvel ya da herhangi bir nesneyi alıp sıfırdan itibaren bunu yerleştireceğiz. Örneğin B'ye kadar olan alan nereye denk geliyor? Ona denk geliyor. Ondan sonrası nereye denk geliyor diye baktığımız zaman şu alanın uzunluğu da buraya kadar denk gelebilir. Yani ben göz kararı size şu anda gösteriyorum. Fakat normalde bunu alıp buralara, yani bu alana ve bu alana yerleştirmemiz gerekir. Toplamda yaklaşık olarak gidilen yol kuş uçuşu uzaklık olarak otuz kilometredir. Cevabımız C seçeneğidir. bir bölü bir milyon ölçekli bir haritada gerçekte üç yüz elli uzunluğa sahip olan Ankara ve Konya arasındaki mesafe kaç santimetre olarak ölçülür? Ne verilmiş arkadaşlar? üç yüz elli uzunluğa sahip, gerçekte bir uzunluğa sahipmiş. Kaç? üç yüz elli kilometredir. Bu uzunluğa sahip bir yerin haritadaki uzunluğunu soruyor. Bunu bulmak için ne yapmamız gerekir arkadaşlar? Gerçek uzunluk bölü ölçek formülünden yapabiliriz. Yani üç yüz elliyi ölçeğimize bölebiliriz. Ama ölçekteki beş sıfırı atarsak daha kolay işlem yapacağızdır. Kilometreyi kilometreye bölersek santimetre cinsinden elde ederiz. üç yüz elli bölü on, otuz beş olarak bulacağız. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Yukarıda verilen iki haritanın aşağıdaki özelliklerinden hangisi kesin olarak farklıdır? Lejantta gösterilen sembolleri aynıdır arkadaşlar. Çünkü her ikisi de fiziki harita gördüğünüz gibi.
Kullanım amaçları fiziki harita, yeryüzü şekilleri için yapılmıştır. Coğrafi koordinatlar değişmez. Çizim yöntemleri ikisi de aynı yöntem, renklendirme yöntemiyle çizilmişler. Fakat iki harita arasındaki en büyük fark küçültme oranıdır. Birisi daha küçük bir kağıtta gördüğünüz gibi bu küçük ölçekli bir haritadır arkadaşlar. Diğeri ise daha büyük bir ölçekle çizilmiştir. Büyük ölçeklidir. Aralarındaki fark ölçek farkıdır. Cevabımız B seçeneğidir.